Eyvallah, Allah razı olsun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.
Kesesine bereket. Eyvallah, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Burada mı oturuyorsunuz yoksa?
Evet, Üsküdar'da, Salacak'ta.
Ha, Salacak'ta.
Evet.
Ben Ukrayna'da, ben yabancı enişte.
Ukrayna.
Evet.
Evet.
Kız nereden gittin oraya?
Aynen. Ben Türkçe konuşurum çok yavaş yavaş.
Ama bizim kızı nasıl kandırdın?
Başkan Bey.
He's saying how you make me to marry me and...
How did you fake our girl? She took me.
O beni kandırdı.
Ben onu aldım.
She took me.
O beni kandırdı diyor efendim.
She took me. Ve ben sen Pavel, Ukrayna misafir.
Evet, misafirlerimiz Ukrayna'dan.
Evet. Sen Kamila Hanım, Pavel eşim.
Evet. Camila, Pavel, misafirlerimiz şu an.
Ne zaman geldiler?
Dün geldiler.
Bizim Ukrayna'yla biliyorsunuz aramız iyi.
Evet.
Ha? No. Let.
He's saying our relationship is very good with Ukraine.
Ha, ikram.
You already know.
Aha. Ha. Tamam, tamam.
Dur, dur, dur ulan. Leblebi çekirdek değil o. Üstüne damlatma.
Buyurun, buyurun.
Maskeyi çıkarsın, maskeyi.
Çok çok teşekkürler.
Maskeyi çıkarsın.
Ha?
Get out your mask. Get out your mask.
Угу. Это личное первое.
Zamandır buradan geçiyor. Ne zaman bizi ziyaret eder diye bekliyorduk. Sağ olsun bu kadar işinin gücünün arasında bizi kırmadı. Şeref verdi. Biz de ağırlamaktan dolayı mutluluk duyuyoruz. Dondurma yedi. Dondurmalarımızdan ikram ettik. Çok beğendiler sağ olsunlar. Çok nazikler. Kız çocuklarımıza hediyeler bıraktılar. Çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar kendilerine. Sayın Cumhurbaşkanımız burada bizi şereflendirdiler. Bekleyen bütün vatandaşlarımıza sağ olsun dondurma ikram ettiler. Vatandaşlarımız da ilgi gösterdi. Fransa'dan gelenler, Almanya'dan gelenler sağ olsunlar çok ilgi gösterdiler.
Çok mutlu olduk onu gördüğümüze. Geldi, normal bir vatandaş gibi içeri girdi. Herkese dondurma ısmarladı. Caddeden geçenlere, içeri girenlere. Gayet iyiydi yani. Çok mutlu olduk onu gördüğümüze.